Tek bir anın tüm dünyayı nasıl değiştirebileceğini hiç düşündünüz mü? Öyle bir an ki bir patlamanın sesi binlerce kilometre öteden duyulsun, gökyüzü haftalarca karanlığa bürünsün ve insanlar endişe ve korkuyla göğe baksın. Bugün sizi bin sekiz yüz seksen üç yılında Endonezya'da gerçekleşen Krakatoa yanardağının muazzam patlamasının gizemine götürmek istiyorum. Sıcak ve nemli bir Ağustos sabahıydı. Krakatoa adasında yaşayanlar için her şey sıradan görünüyordu. Balıkçılar denize açılmış, çocuklar sahilde oynuyor, insanlar günlük işlerine koyulmuştu. Ancak doğa, derinliklerinde sakladığı o muazzam gücü serbest bırakmaya hazırlanıyordu. Adanın kalbinden yükselen hafif dumanlar yaklaşan fırtınanın habercisiydi ama kimse bunun farkında değildi. Son birkaç haftadır adada garip olaylar yaşanıyordu. Yer sallanıyor, deniz suyu sıcaklığı artıyor, hayvanlar huzursuz davranıyordu. Gece olduğunda yerin derinliklerinden gelen uğultular duyuluyordu. Yaşlılar bu işaretlerin bir şeylerin habercisi olduğunu söylüyor ama kimse tam olarak ne olduğunu bilmiyordu. Ve sonra o an geldi. Kulakları sağır eden bir patlama sesi duyuldu. Sadece adayı değil, yüzlerce kilometre ötedeki kıyıları da sarsan bir ses. Avustralya'dan Hindistan'a kadar insanlar bu sesi duydu ve ne olduğunu anlamaya çalıştı. Deniz çekildi, ardından devasa dalgalar kıyıları vurdu. Tsunamiler çevredeki adaları ve kıyı bölgelerini yerle bir etti. Kıyılardaki insanlar dev dalgaların gelişini dehşet içinde izledi. Evler yıkıldı, gemiler karaya oturdu, binlerce insan hayatını kaybetti. Gökyüzü karardı, güneş kızıl bir top gibi görünmeye başladı. Haftalarca, hatta aylarca dünyanın dört bir yanında insanlar bu tuhaf gökyüzünü izledi. Tarım ürünleri zarar gördü, sıcaklıklar düştü, mevsimler şaştı. Avrupa'da ve Amerika'da insanlar alışılmadık derecede soğuk ve yağışlı yazlar yaşadı. İnsanlar gökyüzündeki bu değişimin ne anlama geldiğini merak ediyordu. Bilim insanları bile bu olağanüstü olayın nedenlerini tam olarak anlayamıyordu. Peki tek bir patlama nasıl olur da tüm dünyayı bu kadar etkileyebilir? Krakatoa'nın patlaması sadece bir yanardağın öfkesi değildi. Bu, doğanın gücünün ve gizeminin bir yansımasıydı.
Patlama sırasında atmosfere salınan devasa miktarda kül ve gaz güneş ışınlarını engelledi. Bilim insanları buna volkanik kış diyor. Güneş ışınlarının yeryüzüne ulaşamaması sıcaklıkların düşmesine ve iklim dengesinin bozulmasına yol açtı. Bu olay insanlığın doğa karşısındaki kırılganlığını bir kez daha gözler önüne serdi. Teknolojimizin ve bilgimizin sınırlı olduğu bir dönemde insanlar gökyüzündeki bu değişiklikleri anlamlandırmaya çalıştı. Bazıları bunun ilahi bir ceza olduğunu düşündü, bazıları ise yaklaşan bir felaketin habercisi olarak gördü. Korku ve belirsizlik içinde geleceğin ne getireceğini bilmeden yaşamaya çalıştılar. Krakatoa'nın patlaması sadece yerel bir felaket değildi. Küresel bir etki yarattı. Atmosferin üst katmanlarına kadar yükselen volkanik kül ve gazlar rüzgarlarla dünyanın dört bir yanına taşındı. Bu sadece iklimi değil, aynı zamanda insanların yaşam biçimlerini de etkiledi. Tarım ürünlerindeki azalma kıtlıklara ve ekonomik krizlere yol açtı. İnsanlar doğanın bu muazzam gücü karşısında ne kadar çaresiz olduklarını bir kez daha anladılar. Bilim dünyası içinde bu olay büyük bir dönüm noktası oldu. Atmosferin ve iklimin nasıl etkilendiğini anlamak için yeni araştırmalar yapıldı. Meteoroloji bilimi büyük bir ivme kazandı. Hava durumu tahminleri ve iklim modelleri üzerinde çalışmalar başladı. İnsanlar atmosferin sadece yerel değil, küresel bir sistem olduğunu ve bir yerde olan olayların dünyanın diğer ucunu da etkileyebileceğini fark ettiler. Sanat ve edebiyat dünyası da bu olaydan etkilendi. Ressamlar gökyüzündeki o tuhaf kızıllığı tuvallere aktardılar. Edvard Munch'un ünlü çığlık tablosundaki kan kırmızısı gökyüzünün Krakatoa'nın etkilediği gökyüzünden esinlenildiği düşünülüyor. Şairler ve yazarlar bu doğa olayının insan ruhunda yarattığı etkiyi eserlerinde dile getirdiler. Doğa sanatın ilham kaynağı oldu ve insanlığın duygularını ve korkularını yansıttı. Şimdi bir an için gözlerinizi kapatın ve hayal edin. Teknolojinin henüz gelişmediği bir çağda yaşıyorsunuz. Gökyüzü kararıyor, hava soğuyor, güneş kızıl bir top gibi batıyor ve kimse nedenini bilmiyor. Korku ve endişe içinde doğanın bu gizemli gücü karşısında ne yapacağınızı bilemiyorsunuz. Çocuklarınız size soruyor, anne, baba neler oluyor? Ve siz cevap veremiyorsunuz. Bu duyguyu hayal edebiliyor musunuz? Belki de bu olaydan almamız gereken en büyük ders, doğaya karşı olan tavrımızı yeniden gözden geçirmektir. Doğanın gücü karşısında ne kadar küçük olduğumuzu bir kez daha anlıyoruz. Teknolojimiz ve bilgimiz ne kadar ilerlerse ilerlesin, doğanın sırlarını tam olarak çözebilmiş değiliz. Onu kontrol etmeye çalışmak yerine onunla uyum içinde yaşamayı öğrenmeliyiz. Bugün Krakatoa'nın sessiz kalıntıları hala Endonezya açıklarında duruyor. Ancak ilginç bir şekilde patlamadan sonra yeni bir ada ve yanardağ oluştu. Anak Krakatau, yani Krakatau'nun çocuğu.
Doğa kendi kendini yeniliyor ve bize yeni hikayeler anlatmaya devam ediyor. Bu yeni yanardağ da zaman zaman faaliyete geçiyor ve bize doğanın hala canlı ve dinamik olduğunu hatırlatıyor. Peki bugün benzer bir olay yaşansa buna ne kadar hazırlıklıyız? Teknolojimiz ve bilimsel bilgimiz arttı ama doğanın gücü karşısında hala savunmasızız. Belki de bu bize doğayı daha iyi anlamamız ve onunla uyum içinde yaşamamız gerektiğini hatırlatıyor. Doğanın bize sunduğu işaretleri ve uyarıları dikkate alarak geleceğimizi daha güvenli ve sürdürülebilir bir şekilde inşa edebiliriz. Krakatoa'nın hikayesi sadece bir felaketin öyküsü değil, aynı zamanda insanlığın doğa ile olan ilişkisinin bir yansımasıdır. Doğa bazen muhteşem güzellikler sunar, bazen de yıkıcı gücüyle bizi sarsar. Önemli olan bu dengede nasıl bir rol oynayacağımızdır. Doğayı anlamak, onunla uyum içinde yaşamak ve onun dilini dinlemek belki de geleceğimizi şekillendirecek en önemli adımdır. Şimdi size bir soru sormak istiyorum. Doğanın bize anlatmak istediği hikayeleri dinlemeye hazır mıyız? Onun sırlarını çözmek için gereken sabır ve saygıya sahip miyiz? Belki de Krakatoa'nın bize bıraktığı miras bu soruların cevabında gizlidir. Gözlerinizi kapatın ve derin bir nefes alın. Doğanın sesini dinleyin. Rüzgarın fısıltısını, dalgaların ritmini, toprağın kalp atışını hissedin. Çünkü doğa her an bize yeni bir şeyler anlatıyor. Onunla uyum içinde yaşadığımızda gerçek huzuru ve dengeyi bulabiliriz. Krakatoa'nın alevleri gökyüzünü boyadığında insanlık tarihindeki en büyük doğa olaylarından birine tanıklık etti. Ama belki de asıl önemli olan bu olayın bize öğrettikleridir. Doğanın gücü karşısında alçak gönüllü olmak, onunla savaşmak yerine onunla birlikte hareket etmek. İşte bu, geleceğimizi şekillendirecek gerçek bir ders. Hikayemiz burada sona eriyor ama doğanın hikayesi devam ediyor. Her yeni gün bize yeni bir sayfa sunuyor. Önemli olan bu sayfaları nasıl okuyacağımız ve hangi dersleri alacağımızdır. Doğa sabırlı bir öğretmen gibi bize yol gösteriyor. Onu dinleyelim, anlayalım ve birlikte daha güzel bir geleceğe adım atalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.